Orta Doğu'da mucizevi bir şekilde bir demokratik anayasal rejim yakalamışız, düzgün. Neden mevcut anayasanın olanaklarından halkın yararlanmasını sağlamaya çalışmıyorsunuz? Bakın anayasamızda ne güzel maddeler var. onuncu madde, din, dil, ırk ayrımı olmaksızın kanun önünde herkes eşittir diyor. Hiçbir sınıfa, zümreye, aileye ayrıcalık tanınmaz diyor. Uygulasanıza. yüz otuz sekizinci madde var. Yargı bağımsızdır diyor. Uygulasanıza. Çok tatlı maddeler var. yirmi sekizinci madde var. Basın hürdür, sansür edilemez. otuz birinci madde var. Devlet teşekkülü olan iletişim araçlarından herkes adaletli ve özgürce yararlanır. T R T maddesi. otuz altı var. Adil yargılama hakkı. otuz yedi var. Doğal hakim ilkesi. Neden uygulamıyorsunuz? altmış dördüncü madde var. Kültür ve sanatın korunması. yüz altmış altıncı madde var. Ülke kaynaklarının planlanması. Hani plan nerede? Uyguluyor musunuz? İki yıllık bir plan var mı Türkiye'de? kırk beş var. Çiftçi, tarım, gıda güvenliği, çiftçinin malı zararına satılmaması için devlet gereken desteği sağlar diyor. Niye uygulamıyorsunuz? kırk dokuzuncu madde var. Çalışma bir haktır diyor. Bu işsizlik ne? Eğitimli işsizlik ne? Neden ona odaklanmıyorsunuz arkadaş? elli altıncı madde var. Sağlıklı çevre hakkı. elli yedi konut hakkı. elli sekiz gençleri zararlı alışkanlıklardan korumak. elli dokuz spor hakkı. Bütün gençlere spor tesisi yapmak. Buna odaklansanıza. yüz yetmişinci maddeye odaklanın. Ormanları koruyun. Bakın ormanlar cayır cayır yanıyor. Neden başka işlerle uğraşıyorsunuz? Neden anayasal düzenimizi çağ dışı, etnikçi, bölücü bir takım motivasyonlarla, bir takım maddelerle teşekkül ettirmeye çalışıyorsunuz? Neden siz Türkiye'nin temel anayasal rejimi, temel ülkenin kuruluş koşullarına odaklanıyorsunuz? Dünyadaki standartları takip etmiyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi dört standartlarıdır hala dünyadaki ulus devlet standartları ve bu çok demokratik bir şeydir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası seksen sekizinci madde der ki din ve ırk ayrımı gözetilmeksizin Türkiye ahalisine vatandaşlık bağı itibariyle Türk ıtlak olunur. Türk olarak anılır. Vatandaşlık bağı itibariyle. Etnik olarak değil. Bütün dünyada ulus devletlerde durum bu. İnsanların bir etnik köken olur, bir de genel vatandaşlığı olur. Dünyada biz mi bunu icat etmişiz de bundan rahatsız oluyorsunuz?